Merhaba çocuklar. Türkçe dersimize hoş geldiniz. Ben Yaprak Öğretmen. Bu dersimizde sizlerle birlikte yapacağımız çalışma Türkçe kitabımızda bulunan sayfa 31 ve 32'deki Dil Bilgisi 2 isimli çalışmamızdır. Fakat bu etkinliğe başlamadan önce sizlere birkaç küçük bilgi vermek istiyorum. Sözcük, yani diğer ismiyle kelime nedir? Anlamı veya görevi olan ve cümle kurmaya yarayan sözlere sözcük, kelime denir. Genellikle sözcüklerin anlamı vardır. Çikolata, hasta, mutlu, ev. Biz bu sözcükleri düşündüğümüzde aklımıza bazı görüntüler gelir. Fakat tek başına anlamı olmayan sözcükler de vardır. Ama, fakat, ile, ve, kadar, de. Bu sözcükleri düşündüğümüzde aklımıza herhangi bir şey gelmemektedir. Tek başına anlamı olsun veya olmasın her sözcüğün cümlede görevi vardır. 1. Aşağıdaki cümlelerde anlamı olmayan sözcüklerin altlarını çizelim. Yani tek başına anlamı olmayan sözcükleri buluyoruz çocuklar. Birinci cümlemize bakalım. Saçlarım kıvırcık olduğu için çok zor taranıyor. Bu cümlede tek başına anlamı olmayan sözcük için. Diğer cümlemize bakalım. Yanakların da çikolata gibi tatlı. Bu cümlemizde tek başına anlamı olmayan iki tane kelime var çocuklar. Birincisi da, diğeri gibi. Ve son cümlemize bakalım. Simsiyah, kirli gibi. Bu cümlede tek başına anlamı olmayan sözcük gibi. İkinci etkinliğimize bakalım. Aşağıdaki cümleleri uygun sözcüklerle tamamlayalım. Uygun sözcükler yan tarafta verilen kutunun içerisindedir çocuklar. Ve, ama, gibi sözcüklerini yan taraftaki cümlelere yerleştiriyoruz. Birinci cümlemize bakalım. Kömür nokta nokta gözleri vardı. Hangi kelime daha uygun olur? Gibi. Kömür gibi gözleri vardı. İkinci cümlemize bakalım. Onların elleri nokta nokta yüzleri daha beyazdı. Hangi sözcük daha uygun olur? Ve. Onların elleri ve yüzleri daha beyazdı. Ve son cümlemize bakalım. Ellerini yıkadı, nokta nokta yararı yoktu. Geriye kalan tek bir sözcük vardı zaten. Onu yerleştiriyoruz ve okuyoruz. Ellerini yıkadı ama yararı yoktu.
Üçüncü etkinliğimize geçiyoruz. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere uygun sözcükleri seçip yazalım. Boş bırakılan yerlerde seçeceğimiz sözcükler yan taraftaki sözcüklerden biri olacak çocuklar. Birincisini bize örnek olarak vermiş. Akşam olunca nokta nokta batar. Ay, iğne, güneş. Hangisi batar? Güneş batar. O zaman güneşi yazabiliriz. Akşam olunca güneş batar. Bir sonraki cümlemize bakalım. Kolumdaki nokta nokta kırıldı. Saat, gömleği, yüzüğü. Hangisi daha uygundur? Saat. Kolumdaki saat kırıldı. Tatilde bolca nokta nokta okudum. Resim, kitap, radyo. Hangisi daha uygun oluyor? Kitap. Yazıp tekrar okuyoruz. Tatilde bolca kitap okudum. Bir sonraki cümlemize bakalım. Annem yarın nokta nokta gelecek. Eve, çorba, balığı. Nereye gelecek? Eve gelecek. Tekrardan yazıp okuyalım. Annem yarın eve gelecek. Diğer cümlemize bakıyoruz. Arabanın nokta nokta patladı. Koltuğu, lastiği, aynası. Hangisi daha uygun olur? Evet, lastiği. Yazıp tekrar okuyalım cümlemizi. Arabanın lastiği patladı. Bir sonraki cümlemize bakıyoruz. Arda'nın nokta nokta yırtıldı. Kedisi, yemeği, çantası. Hangisi daha uygun oluyor? Çantası. Yazıp okuyalım. Arda'nın çantası yırtıldı. Diğer cümlemize geçtik. Sınava çok iyi nokta nokta. Uyudum, bayıldım, çalıştım. Hangisi daha uygun olur? Çalıştım. Yazıp okuyalım. Sınava çok iyi çalıştım. Uyku saatim nokta nokta. Bana geldi, uyudu. Hangi kelime daha uygun oluyor? Geldi. Uyku saatim geldi. Sonuncu etkinliğimize geldik çocuklar. Aşağıdaki yarım kalan cümleleri uygun sözcüklerle tamamlayalım. Ben bu cümleleri kendi sözcüklerimle tamamladım. Fakat siz seçeceğiniz başka sözcüklerle de tamamlayabilirsiniz. Birinci cümlemize bakıyoruz. İri, siyah gözleri vardı. İkinci cümlemize bakalım. Akşam eve döner dönmez banyoya Koştu. Ömür önce cevap vermek istemedi. Küçük kız çikolatayı çok severdi. Annesinin bu sözleri çok hoşuna gitmişti. Dediğim gibi ben bu şekilde cevapladım fakat siz isterseniz başka kelimelerle de tamamlayabilirsiniz. Bu dersimizin de sonuna geldik çocuklar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.